Ne yapacağız? Bir şey yapacağız. İlk olarak kanalımdan 26'ya düştük. 28'den 26'ya düştük. İlk abonemiz azaldı. Abonelerimiz azaldı. İki kimler azalttı bilmiyorum ama onlara kızmıyorum. Kendi isteğiyle çıkmışlardır. Ben 30 yapmak istedim sadece arkadaşlar. İlk olarak bunu bilmenizi rica ediyorum ama 30 yapmak istiyorum. 30 yaparsak çok fena editler gelecek. Çok uzun yani. Yani videomda attığım gibi uzun zaman tabii ki video atamıyorum. O yüzden arkadaşlar, çünkü telefon çok işleri çıkıyor. Telefon çok işleri çıkıyor. Telefonun çok işleri var. Telefon işleri yok da babamın telefonu olduğu için işleri var. Hemen buraya kısaltalım arkadaşlar. Yani kısaltalım derken sözü bitiriyorum ama 30 yapalım. Please, yani please ne demek? Şey, küçükler için, yani küçük abonelerimiz varsa please yani lütfen demek, yani lütfen demek. 30 abone yapalım lütfen. Anladınız? Anladınız. Şimdi arkadaşlar bugün 15 Temmuz darbe girişimi ve birlik günü. Demokrasi ve birlik günü arkadaşlar. O yüzden biz size bir şey diyeceğim. Türkiye geçilmez. Dın. Türkiye geçilmez. Dın. Ve bizim bayrağımız bağımsızdır. Bizim bayrağımız askerlerimizden kanından alınmıştır. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben bunu açıklamak için söyledim size arkadaşlar. 15 Temmuz Demokrasi Günü'nde ben 4 yaşındayım. Yani 9 yaşındaysam ben 9'dan 4 mü çıkaracağız? Aynen. 9'dan 4 çıkalım hemen. 5. Bir dakika. 5 yıl oldu tam olarak. 5 yıl önce ben İstanbul'dayım. Zaten İstanbul'un köprüsünde oldu galiba. Bildiğim kadarıyla. O sırada biz İstanbul'daydık. İşte öyle öyle ben biraz korktum işte o günlerde. Arkadaşlar evet tabii ki orada yaşamıyorduk. Babaanneme gitmiştik. Arkadaşlar şimdi bugün 15 Temmuz'da bir etkinlik yapamıyoruz. Koronadan dolayı ben bir etkinlik size yapamıyorum. Evde hiçbir şey malzeme falan yok. Ama size bir şey diyeceğim. Bugün yani evinize bayrak asabilirsiniz. Yani bir yerleri süslemeyin de. Ben mesela bugün arkadaşlarımla aşağıda bardaklara Türkiye geçilmez falan filan bayrak çizdim. Siz de öyle yapabilirdiniz. Eğer yapmadıysanız şimdi de yapabilirsiniz. Hatıra falan kalır arkadaşlar. Şimdi görüşmek dileğiyle arkadaşlar. 15 Temmuz tekrardan Demokrasi ve Birlik Günü için tekrardan diyorum. Türkiye kesinlikle geçilmez arkadaşlar. Şimdi bu videoyu kapatıyorum size. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. 15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü kesinlikle Türkiye geçilmez. Mez, mez, mez. Görüşürüz arkadaşlar.